Selamlar arkadaşlar. Rasyonel navigasyon testinin ardışık sayılar 3. testindeyiz. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Birinci sorumuzda n pozitif tam sayısı için A sayısı 6, 8, 10, 2n'e kadar gitmiş. B sayısı da 10, 12, 14, o da 2n'e kadar gidiyor. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B 454 olduğuna göre n kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada şöyle düşünelim. A sayısında 6 ve 8 varken fazlalık olarak hem B'de hem A'da onlar aynı 12, 14, 2n'e kadar hep aynı sayılar ilerlemiş. O zaman burada bunları iki kere toplarken 6 ve 8'i bir defa toplamam gerekiyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Önce B'yi toplayalım. B ne çıkarsa A sayısı da 14 fazlası olacaktır. 8, 6 daha 14 olduğu için. Şimdi o zaman bu son terim eksi ilk terim, terim sayısını bulalım. Bölü artış miktarı artı 1 diyelim. Terim sayısı formülümüzden. 2n eksi 10'u 2'ye bölersem n eksi 5 artı 1 ile toplarsam n eksi 4 geldi arkadaşlar. Şimdi terimler toplamı ise terimler toplamı son terim ile ilk terimi topluyoruz. Yarısını alıp sonra da terim sayısıyla çarpıyorum arkadaşlar. Burası n artı 5 olacaktır. Şu 2n artı 10'u 2'ye böldüğümde n artı 5 çarpı n eksi 4 geldi. Bu B sayısına eşit. A sayısı ise bunun 14 fazlasıydı. Yani n artı 5 çarpı n eksi 4'ün 14 fazlasına eşit. Bunların ikisinin toplamları da 454'e eşit. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Bunların ikisinin 454 ise bunlardan iki tane var. Şu n artı 5 çarpı n eksi 4, n artı 5 çarpı n eksi 4. Bunlardan iki tane geldiği için 2 çarpı n artı 5 n eksi 4 artı 14 eşittir 454. Şimdi 14'ü karşıya atıp çıkarttığımızda geriye ne kaldı arkadaşlar? 440 kalacaktır. Sonra da 2 ile de sadeleştirirsem bunları 220 gelecektir. Ondan sonra da n yerine bir değer vermem lazım. 2'ye böldüm 220. Şimdi neyle neyi çarparsam 220'yi elde edebilirim? Arasındaki farkları da 9 olmak zorunda. Mesela 11 ile 22 biraz fazla kaçacaktır. 22 çarpı 10 arasındaki farklar 12 tutmadı. Bunu 11 çarpı 2 desek. Buna da 2 çarpı 5 desek. Şöyle olabilir mi acaba? 220 sayısı.
Bunların çarpımları 20. Geriye zaten 11 kaldı. Demek ki bu küçük olana 11 dersem büyük olan da 20 olacakmış. N yerine kaç düşüyor? 15. Gerçekten 15'ten 4 çıkarınca 11'i elde ediyoruz. O zaman n dediğimiz değerimiz de 15 çıkacaktır. Doğru cevabım Denizli olacaktır. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda tuğlalarla örülü merdiven 3 basamak yüksekliğindedir. Buna göre bu merdiveni 12 basamak yüksekliğe çıkarmak için kaç tane tuğla daha gereklidir? Bakın daha kelimesi çok önemli. Zaten elimde 1, burada bir tane var. Şöyle diğer renkle yazalım. Şurada bir tane var. Burada 2 tane alt alta, 3 tane alt alta. Kaç tane daha gerekli 12 basamaklı olması için? Şimdi 12 basamaklı olacaksa şöyle canlandıralım. Burada 12 basamağımızın olması lazım. 12 basamaklı. Tam çizemedim. O zaman 1'den 12'ye kadar olan tüm sayıları toplarız. 1 artı 2 artı nokta nokta 12'ye kadar. Burası n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden 12 çarpı 13 bölü 2. 12'yi 2'ye böldüm 6. 6 kere 13 60, 18 daha 78 yapacaktır. Zaten elimde 6 tane vardı arkadaşlar. O zaman 6 taneyi çıkartırsam geriye 72 tane daha ihtiyaç vardır. O yüzden doğru cevabımız yine D seçeneğidir. Üçüncü soru. 3A artı 1 ve A artı 8 ardışık sayılardır. 2B artı 1 ve B eksi 5 ardışık tek sayılardır. Yukarıda verilenlere göre A artı B toplamı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada 3A eksi 1 ve A artı 8. Hangisi hangisinden daha büyük olduğunu bilmediğimiz için önce buraya bir 1 ekleyip eşitleyelim. Ondan sonra 3A eksi 1 eşittir. Şimdi A artı 8'e 1 ekleyip eşitleyelim. Hangisinden A değeri daha büyük gelirse onu alacağız. Şuradaki denklemi çözersem 3A eşittir A artı 8. A'yı karşıya attım 2A 8. A da buradan 4 geldi. Şimdi diğer denklemi çözelim. Oradaki A değerini bulalım. Şu A'yı karşıya atarsam 2A kalacaktır. Eksi 1'de karşıya attım. 9 1 daha 10. A değerim buradan daha büyük geldi. 5 geldi. O yüzden A yerine götürüp 5'i yazıyorum. Artı. Şimdi B için aynı şeyleri yapalım. Unutmayalım ki tek sayılar arasındaki farklar ya artı 2'dir ya da eksi 2'dir arkadaşlar. 2B artı 1 eşittir B eksi 5. Önce buraya bir 2 ekleyelim. Şuraya bir artı 2 ekleyelim. Sonra da diğer tarafa artı 2 ekleyelim. B eksi 5 kısmına bir de artı 2 ekliyoruz. İki denklemi de çözelim. Burası 2B artı 3 eşittir B eksi 5. B de buradan eksi 8 geldi.
Sonra diğer tarafa geçtiğimde B'yi karşıya attım. B artı 1'i karşıya attım. Eksi 1 diye geldi. Buradan da eksi 4 geldi arkadaşlar. O zaman burada en çok sorulduğu için B yerine de götürüp eksi 4 verirsek topladığımızda doğru cevabımız E seçeneği 1 olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki şekillerde bazı birim kareleri belli bir kural doğrultusunda boyanmış olan 3x3, 5x5, 7x7 tipinde kareler verilmiştir. Buna göre 15x15 tipindeki bir karenin bazı kareleri aynı kuralla boyanırsa boyanmayan karelerin birim karelerin sayısı kaç olur diye soruyor. Şimdi burada 3x3 tipinde bir karemiz var. Boyanmamış kare sayısı 4 tane. Burada 5x5 tipinde bir karemiz var. Boyanmamış sayılarını hemen sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4. Burada da 4 tane var. Burada da 4 tane var. Burada da aynı şekilde 4 tane. 4 kere 4 16. Burası 7x7 tipinde bir kare. Şurada 5 tane var. 3 daha 8. Bir de buradan 9. 9 kere 4 36. Yani şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın bu 3x3 tipinde bir kare olduğu için 3x3. 3'ün bir eksini aldım. 2. 2'nin karesi 4. 4 tane boyanmamış kare varsa 5x5 tipinde bir karede 5'in bir eksiği 4. 4'ün karesinden 16. Bak 4'ü sağlıyor. 16'yı sağlıyor. Eğer bunu da sağlatırsam bu kural işliyor demektir. 7x7 tipinde ise o zaman 1 eksi 6. 6'nın da karesinden evet gerçekten bu da sağladı. O zaman bize 15x15 tipindeki kareyi sordukları için 1 eksi 14 olacak. 14'ün karesini aldık mı boyanmamış kare sayısını bulmuş olacağım. O da 196 yapacaktır. Yani zaten 14'ün karesi de cevabı verecektir. Doğru cevabımız B seçeneği. Beşinci soru. 2021 eksi 2020 artı 2019 eksi 2018 nokta nokta artı 3 eksi 2 artı 1 şeklinde gidiyor. Burada toplamda işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Toplamda 2021 tane sayım var. Şu biri görmemezliğe vuralım. Biri en son toplarız. Artı 1 unutmayalım şöyle. Artı 1 sayısını. Şimdi 2021'den 2020'yi çıkartırsam 1. 2019'dan 2018'i çıkartırsam o da 1. 2017'den 2016'yı çıkartırsak o da 1. Sürekli 1 geleceğinden dolayı 3 eksi 2 o da 1'dir. O zaman burada kaç tane 1 var? 1 artı 1 artı 1 nokta nokta artı 1 şeklinde devam edelim. Şu 1'i en son toplayacağız arkadaşlar. Onu unutmayalım. Burada toplamda 2021 tane sayıdan bir tanesini dışarıya attığımızdan dolayı şu en sondaki biri geriye şurada toplamda 2020 tane sayı kaldı arkadaşlar. 2020 tane sayının yarısı kadar 1 vardır. Çünkü biz bu her grubu ikişerli ikişerli sayılarla aldığımızdan dolayı her iki gruptan bir tane sayı doğdu. O da 1 doğdu zaten. O zaman 2020'yi 2'ye bölersem 1010 gelecektir. 1010 tane biri toplarsam o da zaten bana 1010 verecektir. 1010. En sondaki biri de alıp yanına toplarsam cevabım 1011 olarak çıkacaktır. O yüzden doğru cevap D seçeneğinde mevcut. Altıncı soru. Aşağıdaki şekilde yan yana ve alt alta dizilmiş bloklar ve bu blokların içlerine yazılmış olan sayılar verilmiştir. Birinci satırda 1, ikinci satırda 2, 3, 4, üçüncü satırda 5, 6, 7, 8, 9 diye devam ediyor. Sonra 10, 11 diye. 11. satırdaki en küçük sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada kaç tane sayımız var? 1. Burada kaç tane sayı var? 3. Toplam kaç, kaç tane kutucuk var diye düşün aslında. Burada 5. O zaman şöyle bir yöntem geliştirelim. Biz buradaki 1 ile hani ikinci satırın son sayısını bulmaya çalışırsak 1 ile 3'ü toplarsak 4. Bak 4'ü verdi. Peki 1, 3, 5'i toplarsam 9 son sayıyı veriyor. O zaman satırlardaki sayı adetlerini yani 1 tane, 3 tane, 5 tane bunları topladığımda bana direkt satırın sonuncu sayısını veriyor. O zaman 11. satırdaki en küçük sayı bulmak için ben 10. satırı bulurum. Zaten bir fazlası da 11. satırın ilk baştaki en küçük sayısı olacaktır. O zaman burada 10. satırda kaç tane sayı olacaktır? İlk başta 10'u bulalım. Birinci satırda 1, ikinci satırda 3. Bu sayılar teker teker gittiği için teklerin formülü de 2n eksi 1'dir arkadaşlar. N yerine götürüp 10 yazarsak 10. satırda 20 eksi 1'den dolayı 19 tane sayı vardır. O zaman 1'den 19'a kadar olan tüm sayıları toplarsam 1, 3, 5 nokta nokta artı 19. Bunun formülü n kareydi. Şimdi n dediğimiz sayı 2n eksi 1 19 ise zaten yukarıda yapmıştım. N buradan 10 gelecektir. O zaman 10'un karesinden dolayı burası 100 yapar. Yani buradaki toplam 100 tane sayı var. 10. satırın son sayısı 100 ise 11. satırın ilk sayısı da 101 olacaktır. Çünkü ikinci satırdan 3'e geçerken bir fazlasını alıp o şekilde devam ettiğimizden dolayı doğru cevabımız C şıkkı 101 olacaktır. 8. soru. 8 takımın katıldığı bir turnuvada her takım diğer takımlarla bir kez maç yapmıştır. Toplam kaç maç yapılmıştır? Bu aslında bizim bildiğimiz 8'in ikili kombinasyonudur. Kombinasyon hatırlamayanlar az sonra diğer çözümü yapacağım. 8'i 2'ye böldük 4. 4 kere 7'den 28. Bak cevap tuttu mu tuttu. Peki ben bu cevabı başka nasıl bulabilirim? Şöyle düşünelim. 8 tane takım. Birinci takım, ikinci takım, üçüncü, dördüncü derken 8 tane takım var. Şimdi birinci takım kimle maç yapacak? Takım 2 ile.
Üçüncü takımla, dördüncü takım derken toplam 7 tane takımla maç yapacak. Doğru mudur? Evet. Şimdi bu ikinci takım gerideki, yani kendisinden önce olan takımla maç yaptığı için bir daha yapmasına gerek yok. Rövanşlı dememiş. O zaman bu takımda hemen renk değiştirelim şöyle. İkinci takımda üçüncü takımla, dördüncüyle, beşinciyle derken kendisi hariç ve takım 1 hariç toplam 6 tane takımla maç yapacaktır. Üçüncü takım ise toplamda 5 tane. Dördüncü takım 4 tane, 3, 2, en son 1. Zaten 8. takıma geldiğinde o bütün takımlarla maç yapmış olacak. Hepsinin toplamları kadar maç yapılacaktır. O da 7 çarpı 8 bölü 2'den zaten bakın aynı kapıya geliyor. 4 kere 7'den 28 tane toplamda maç yapılmıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Evet, 8. soru. Antik Yunanlılar bir şekli yan yana ve üst üste ekleyerek aynı şeklin daha büyük bir halinin elde edildiği parçalara güneş saati gnomonunda gölgeyi oluşturan obje esinlenerek gnomon derlerdi. Böyle bir açıklama verilmiş bize soruda. Burada yukarıda bazı gnomonları verilen sayı örüntüsünün son gnomonunda kaç adet boncuk vardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada birinci şeklimizde bir tane 1 artı 3'ten 4 tane, 1 artı 3 artı 5'ten 9. Aslında 3 tane olduğu için 3'ün karesinden 9. 4 tane olduğu için 4'ün karesinden 16. Buraları da yazalım. 1, 4. Hep karesi olarak gidiyor. O zaman burası n kare tane şekle sahiptir. Peki ben bunların toplamını nasıl bulabilirim? Şöyle düşünün. Bu arada bakın 1, 3, buradaki son sayılara baktığımızda 5, 7. Bunlar hep tek sayılar. Dördüncü adımda 7. Üçüncü adımda 5. O zaman şöyle diyelim. Birinci adım son sayısı 1. İkinci adım son sayısı 3. Şuradaki yuvarlak içerisinde aldığım sayıları yazıyorum arkadaşlar. Üçüncü adımda 5. O zaman bunun bir örüntü haline gelmesi lazım. Ben bunların tek olduğunu biliyorsam teklerin formülü neydi arkadaşlar? 2n eksi 1. N yerine gerçekten de 1 verirsem 1 elde ediyorum. 2 verirsem 2 kere 2 4, 1 çıkart 3 elde ediyorum. N yerine 3 verirsek 3 kere 2 6, 1 çıkart 5. Evet, o zaman n yerine n yazdığımızda buradaki son sayımızın aynı zamanda 2n eksi 1'e eşit olması lazım. Çünkü bu teklerin hatırla son formülü, son terimi neydi? 1, 3, 5, 7 diye giderken son terime 2n eksi 1 diyorduk. Onların formülü neydi arkadaşlar? N kareydi. O zaman bizim son terim 2n eksi 1 aynı zamanda 3n eksi 9'a eşit midir? Evet.
Yazamadım. 2n eksi 1 eşittir 3n eksi 9 dersem buradan n'i bulurum. Eksi 9'u karşıya attım 8. 2n'i karşıya atarsam n eşittir 8 geldi. O zaman 8'in karesinden dolayı son gnomonda kaç adet boncuk vardır diye sormuş. Toplamda 64 tane boncuk olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 9. Her gün bir önceki günden 2 tane fazla şınav çeken Zeki 30 gün sonunda toplam 1230 şınav çekmiştir. Buna göre Zeki 15. günün sonunda toplam kaç şınav çekmiştir diye soruyor. Şimdi birinci gün kaç tane çektiğini bilmiyorum. İkinci gün, üçüncü gün derken şöyle 15. günü de bulacağız. Aynı zamanda devam edip 30. güne kadar yazmamız lazım. Birinci gün x tane şınav çekerse her gün bir önceki günden 2 tane fazla çektiğinden dolayı burası x artı 2, burası x artı 4, burası x artı kaç olmalıdır ve bu 30. günde aynı şekilde nasıl olacaktır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bağlantı kuralım. Hepsinin iki katlarını aldığımızda bakın 2'nin 2 katı 4, 2 katı 2, 6, 30, burası da 60 yapacaktır. Şimdi 4 iken burası 2 katı 4 iken 2 eksi 6'ya 2 eksi. O zaman 30'un 2 eksi olacaktır. Bunun yanına gelecek olan sayı artı 28 olacakken bunun yanına gelecek olan sayı da artı 58 olacaktır. Böyle bir bağıntı kurabilirsiniz. Toplam 30 günde 1230 şınav çektiğine göre x'leri toplayalım önce. Bakın her birinde birer tane x olduğu için toplamda 30x gelecektir. 30x artı şimdi 2'den başlayıp 4, 6, 8 derken 58'e kadar olan sayıları toplayıp 1230'dan çıkartıp sonra da 30'a bölerek x'i bulacağım. Şimdi buranın toplamı, bunun da pratik formülü vardı arkadaşlar. Son terime 2n dersek 2n eşittir 58'den n dediğimiz sayı 29 gelecektir. Formülümüz n çarpı n artı 1'den bulunuyordu. O zaman 29 çarpı 30. Şöyle kıyıda köşede hemen işlemleri yapalım. 3 kere 9 27, elde var 2. 87, yani toplarsam 870 geldi. Buranın toplamı 870 ise 870'i karşıya atıp çıkarttığımızda hemen altına 870'i yazıp çıkartıyorum. 0, 6, bir onluk verdiğimiz için 360 kaldı. O zaman 30 çarpı x eşittir 360 ise 360'ı 30'a bölersem zaten x de buradan 12 gelecektir. Benden neyi soruyor? 15. günün sonunda toplam kaç şınav çekmiştir? X'in yerine götürüp 12'yi yazdığımda 15. gün toplamda 40 tane şınav çekmiştir. Şimdi arkadaşlar o zaman burada 12, 14, 16 derken 40'a kadar bütün sayıları toplayacağız. 12, 14, 16, Nokta nokta 40'a kadar. Hemen şöyle bir renk değiştirelim. Zaten burada 15 tane sayı var. Birinci günden 15. güne kadar gittiğimizden dolayı terim sayısı direkt 15'tir. Terim sayısı 15 iken direkt terimler toplamına bakalım. Terimler toplamı ise son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı 15. 40, 12 daha 52, yarısını aldım 26. 26 ile de 15'i çarparsam doğru cevabımız 390 gelecektir arkadaşlar. Hızlı bir işlem yaptım. Orada zaten çarpıp bulabilirsiniz. Kontrol edelim hemen. Cevap evet, doğru cevabımız Adana'ymış. 390 olacaktır. Bol işlemli bir soru değil mi? <clears throat> Evet. 10. soruyla devam ediyoruz. Bir sınıftaki 13 kilitli dolaba ait 13 farklı anahtar vardır. Bu dolapları öğrencilere teslim etmeden önce içlerinin boş olduğunu kontrol etmek isteyen hizmetli hangi anahtarın hangi dolabı açtığını bilmediğine göre en az kaçıncı denemesinde kesin olarak dolapların tamamını açabilir? Şimdi arkadaşlar çok güzel bir soru. Şimdi ben 13 tane dolabın şöyle yan yana olduğunu düşüneyim. 13 tane dolabımız var. Şurada birinci dolap. Şurada ikinci dolap, üçüncü dolap derken burada en son 13. dolabımız burada olsun. Nokta nokta diye devam ediyor. Anahtarlar elimde. Anahtarları aldım. Birinci dolabı kaç farklı denemede açabilirim? Birinci dolabı 13 mü 12 mi? 12 arkadaşlar. Çünkü burada ben ilk 12 tanesini denediğimde o zaman 13.'yü denememe gerek kalmaz. En fazla 12 denemeden sonra 13.'ünün eğer ilk 12'si açmayacaksa 13.'ünün kesinlikle artık açacağını biliyorumdur. O zaman buraya kaç farklı deneme kalacak? 11. Buraya 10 derken en son 12. dolabı açarsın ve bir denemede açarsın. Buradan 13. dolaba zaten en son elinde kalan anahtar da burayı direkt açmış olacaktır. Peki şimdi buraya geri gelelim. Bakın şöyle bir 12'yi buraya yazalım. Toplamları fark ettiyseniz hep 1 ile 12'yi toplarsak 13, 13, 13. O zaman burada 13. Şimdi 11. dolaba kaç farklı anahtar kalmıştı? Burada ben 13 tane anahtarım vardı. 12, 11 derken burada kaç tane anahtarımız vardı? 2 tane deneme yaptık. Doğru mu? 2 tane deneme yaptıysan elinde 3 anahtar var demektir. O zaman sen burada bir tanesini denediğinde bak burada 2 anahtarın kaldı şurada. 2 tane anahtarımız kaldı. Bir tanesini denediğinde açarsa zaten açmış olacak. Ama açmadığını düşünelim. Açmadıysa o zaman ikinci anahtar bunun için uyumludur ve açmayan anahtarı da 13. dolabı açacak demektir.
Mantığı anlatabildiysem o zaman bunları bir toplayalım. Gerçekten cevap çıkacak mı? 1'den 12'ye kadar olan tüm sayıları toplarsam 12 çarpı 13 bölü 2'den sadeleştiriyorum. 6 kere 13'ten 78 yapacaktır. Doğru cevap C şıkkı 78 olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada aslında 13 tane deneme yapmış mıyız? Ama bakın şöyle bir yeri atladık. Evet bakın. Hangi anahtarın hangi dolabı açtığını bilmediğine göre en az kaçıncı denemesinde kesin olarak dolapların tamamını açabilir. Şimdi burada biz 12 tanesinin denedik. 13. anahtarı deneyeceğiz. Açıyor mu açmıyor mu, yoksa o anahtar birinci dolaba ait mi değil mi? O zaman burası arkadaşlar ters oldu, yanlış oldu. Pardon, özür diliyorum. O zaman ne yapacağız? Burası 13 tane deneme. Buraya 12 tane. Buraya 11. Buraya en son bir tane deneme. Yani bu dolapları da açmamızı istiyorlar. O yüzden hani ben 12 tanesini denedim. O zaman 13. kesin odur deyip boş bırakmayacağım. Onu da açmam gerekiyor. Dolapları kesinlikle açman lazım. 13.'ünün açacağını biliyorsun ama aç. Dolabı aç demiş. O yüzden burası yanlış oldu. Basit bir mantık hatası yaptım. Soruyu okumadığımızdan dolayı aslında. O zaman arkadaşlar şöyle 13 çarpı 14 bölü 2 dersek burayı sadeleştirirsem 7 kere 13'te 91 olacaktır. Cevabı düzeltiyorum. Doğru cevap Denizli 91 olacaktır arkadaşlar. 11. soru. N bir pozitif tam sayı olmak üzere kare içerisinde n yazılınca 1, 3, 5, 7 diye teker teker giderken yuvarlak içerisinde yazılan <clears throat> pardon n sayısı 1, 2, 3, 4, 5 diye n'e kadar devam ediyor olarak veriliyor. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta 19'a kadar toplamı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Şimdi burada bu 1'den 19'a kadar olan sayıların toplamını hemen bir bulalım. 19 çarpı 19 çarpı 20 bölü 2'den burası 119 gelecektir. Peki ben bunları nasıl yazabilirim başka? Şimdi arkadaşlar tek tek şıkları çözmeyelim. Şöyle basit bir mantık geliştirelim. Ben n yerine şimdi burada 1, 3, 1'den 19'a kadar olan sayılara bakıyorum. 5, 7, nokta nokta 19'a kadar. Bunu neyle ifade edebilirim? Geriye de zaten onu da kırmızıyla yazacağım. 2, 4, 6, 8, nokta nokta 18'e kadar olan çift sayılar kalacaktır. Şimdi bunu da iki parantezine alsam 1, 2, 3, 4 nokta nokta, bu da 9'a kadar gelecektir. Bu zaten yuvarlak içerisinde n yerine 9 gelmiş halidir. Yani 2 tane 9 sayısı var arkadaşlar. 2 tane yuvarlak 9 oldu burası. Artı şu mavi kısımda 1'den 19'a kadar olduğu için bu n'i bulalım bir. 2n eksi 1 eşittir 19. 2n eşittir 20. N eşittir 10 çıktı. Demek ki kare içerisine de 10 yazdığımızda bunun da cevabı 10 çıkacakmış. Kare içerisinde 10 ile gösterilebilir. O halde 19'a kadar olan bütün sayıları yazmış olduk mu? Evet. 2 tane yuvarlak 9 ve bir tane de kare 10 ile bunu gösterebiliriz. O yüzden cevabım A seçeneği olacaktır. 12. soru. <clears throat> N bir tam sayı olmak üzere eksi 2 n artı 4 açık aralığında 20 farklı tam sayı vardır. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunda mı gösterelim? Hadi sayı doğrusunu çizelim hemen. Evet. Şimdi eksi 2 dahil değil. Burada bir yerlerde n artı 4 sayısı, o da dahil değil arkadaşlar. Aradaki tüm tam sayıları yazmaya başlayalım. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 derken toplam 20 farklı tam sayı var diyor. O zaman 20 tane varsa zaten bak burada 2 tanesi var. Geriye kaç tane daha sayı yazmamız lazım buraya? Toplamda 18 tane. O zaman buradaki yazacağımız son sayımız da 18 değil midir? Evet, şöyle almış olalım. 18. Demek ki bu adam 19'a eşit ki, hatta şöyle düşün, eksi 2 ile 19 aralığıymış dersen eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 18'e kadar toplam 20 tane sayı yazmış olursun. Peki neyle 4'ü toplarsak 19 olur? 15. N'i buradan çektim buldum. Şimdi götürüp yerine 15'i yazalım. 2 çarpı 15 30, 1 çıkarttım 29. Açık. Buradaki n yerine de 15 yazarsam 45, bir daha 46. Kapalı aralığı. Burada kaç tane tam sayı vardır diye sormuş. O zaman sayıları yazmaya başlayalım. 29 olmayacağından dolayı 30, 31, 32 derken en son 46'ya kadar. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den 16, 1'e böldüm 16. 1 ile de toplarsam doğru cevabımız 17 E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Böylece bu soruyu da çözmüş ve bu testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.